Burası ATATÜRK Havalimanı Dış Hatlar Geliş Terminali. Nereden başlayayım, nasıl anlatayım? Ya arkadaş, senin hiç işin gücün yok mu? Neymiş efendim? Kulağa en delik muhabir buymuş. Galatasaray'ın bu yılki aldığı sonuçlar üzerine yönetim kurulu herkesten gizli bir karar almış da yönetim kimsenin bilmediği İspanyol teknik direktörle anlaşmış da ve bunu sadece bizimki duymuş. Ve sübhanallah. Sen kalk ekibini topla ATATÜRK Havalimanı dış hatlara git ve İspanyol teknik direktörü karşı.
Ülkemize hoş geldiniz. Sabahtan beri uçakta sizi bekliyorduk.
Hoş geldiniz.
Nasıl ne zaman geldiniz?
Hoş geldiniz efendim.
Hayır.
Nasılsınız? Ne için gelmişsiniz?
Hoş geldiniz.
Galatasaray karşısında İmzayı bugün mü atıyorsunuz efendim?
Galatasaray takım çalışması söyleniyor. Doğru mu?
3 puan.
Benim kimse şeyimi yok. Karıştırdınız galiba bizi.
Nasıl efendim? Hayır efendim.
Hayır efendim.
Nerede? Romanya'dan gelmiyor musunuz efendim? Romanya'dan, Romanya'dan gelmiyor musunuz?
Hayır. Hayır.
Roma, Romanya
Moskova'dan geldim.
Bükreş'ten gelmiyor musunuz? Yani
Moskova'dan geldim.
Futbolcu beğenmeye
kalkıp yani Galatasaray takım teknik direktörü siz değil misiniz? Siz çalışmayacak mısınız?
Hayır efendim ben Moskova'dan geldim.
Hayır efendim şimdi bir temas yapıyorsunuz.
Peki Taffarel gidiyor mu?
Basından kaçıyorsunuz herhalde.
Basın, basına bir açıklama yapacak mısınız?
Basından kaçıyorsunuz değil mi?
Hayır efendim.
Bu akşam mı gidiyorsunuz? Basın. Bu akşam mı diyorsunuz?
Hayır.
İmza bu akşam mı atılacak efendim yoksa yarın Fiyat olarak Kaç paraya
Kaç milyon dolar anlaştınız? Anlaşacakmışsınız?
Ben Moskova.
anlaştınız?
Kaç anlaştınız?
Kardeşim bir saniye değilim.
Kaç paraya anlaştınız?
Nasıl?
Futbolcular
Ya bir dakika dur bakalım adam bir şey söylüyor. Siz siyasları Galatasaray'ın teknik direktörü olarak geldiniz.
Kardeş.
Tebrik ediyoruz. Hoş geldiniz memleketimize. Basından kaçıyorsunuz bu da gayet doğal.
Kardeşim sen beni konuşturacak mısın konuşturmayacak mısın?
Konuşturacağız ama yaşlarda siz basından kaçıyorsunuz.
E, sizin, sizin sorduğunuz soruyla benim hiçbir alakam yoktur.
Peki Taffarel gidiyor mu?
Nasıl yok abisi?
Zaman sizi tanıyoruz.
Basından kaçıyor, basından kaçıyor kardeşim.
Basından kaçmanıza gerek yok ya.
Dört.
Basından neden kaçıyorsunuz efendim?
Basından neden kaçayım ya?
Kaç dört milyon dolar anlaştığını
Peki basına yarın mı açıklama yaparsınız, bugün mü
Bir saniye
söylüyor, doğru mu?
açıklama yaparsınız?
ben size pasaportumu göstereyim.
Ne pasaportu? Basından kaçıyor, basından
Ya ben
Tamam biliyoruz basından kaçmanıza gerek yok.
kaçıyor.
Basın toplantısı
Doğru söylüyorsun değil mi?
Kardeşim.
yapacaksınız daha sonra görüşelim.
4 milyon dolar anlaştığını
4 milyon dolar
Kardeşim ya
söylüyor, doğru mu?
gibi bir ücret varmış doğru mu?
Ne, kimle karıştırıyoruz abi?
karıştırıyorsunuz ya.
Ya, ne, lütfen.
Taffarel Türkiye'de kalıyor mu efendim?
Biz basınız, biz kim olduk? Jardeli gönderiyorsunuz.
Ya benim futbolla alakam yok
Jardel, Jardel gelip Taffarel kalıyor mu?
Nasıl bunlarla?
arkadaşım.
Taffarel kalacak mı efendim?
Takım tek.
Taffarel kalıyormuş bugün.
Yok mu?
Taffarel kalacakmış doğru mu? Peki Taf- yeni bir
Kardeşim ben nerede?
Yani kalkıp da niye yani basından kaçıyorsun?
geliyor mu?
Hayret bir şey ya.
Casillas veya Zidane'a geliyor mu efendim?
Hayret bir Ya kim arıyorsanız onunla karıştırıyorsunuz ya.
Kimle karıştırıyoruz abi ya?
Romanya'dan gelen teknik
Hayret.
Sen Galatasaray'ın teknik direktörü değil misin?
direktör değil misiniz Galatasaray?
Hayır kardeşim ya. Ya ben...
Nasıl olur abi ya?
Ne demek nasıl ya? Gözümü bırakın.
Ya bırakın yani sen basından
Peki direkt
Allah
kaçıyorsun.
buradan Florya'ya gitmiyor musunuz?
Bak malzemelerin daha burada belli yani.
Direkt Florya'ya gitmiyor musunuz? Malzemeler de burada biz taşıyabiliriz.
Futbolcu olduğun belli yani.
Benim mi?
Evet.
Hayır.
Florya'ya gitmiyor musunuz efendim?
Kaldırın abi ya bu Galatasaray'ın teknik direktörü bu ya.
Florya'ya gitmiyor musunuz abi?
Nerede?
Ya kardeş bırak ya.
Bravo.
Bırak kardeşim.
Florya'ya gitmiyor musunuz?
Bırakın ya.
Bırakın ya.
Efendim, bizim bildiğimiz kadarıyla
Ya yeter bırak kardeşim değilim ya.
Değilmiş ya.
Galatasaray, Galatasaray'a gelen
Bırak ya.
Bırak değilmiş ya.
Ya ben Galatasaray'la alakam yok ya.
Ya bırak değilmiş adam ya.
Ya ben Galatasaray'da değilim arkadaş ya. Niye böyle şey yapıyorsunuz ki?
Galatasaray teknik direktörü.
Hayır.
Hangi uçakla geldi?
Ben Fenerbahçe'yi tutarım.
Bir dakika.
Galatasaray bile değilim ya. Yurt dışından geliyorum.
Evet.
Ama benim yani futbolla alakam yoktur. Ben işçi olarak çalışıyorum. Bugün dönüyorum Türkiye'ye. Başka hiçbir şeyim yoktur benim.
Yani o sen değil misin?
Hayır efendim.
İspanya'dan gelen teknik direktör.
Ya hangi İspanya? Ben Moskova'dan geliyorum arkadaşım ya. Doğru Moskova'dan. Biletim cebimde ya.
Adam Moskova'dan geliyor ya. İspanya uçağıyla karıştırıyorsun sen. Belki bilir.
Hayret bir şeysiniz ya.
Lan bu Karıştırdın adamı ya.
Ama çok benziyor ya.
E çok benziyor adamı karıştırdınız yani.
Kızım bırak.
Neyse abi hayırlı yolculuklar abi. Ne koşturuyorsun ya?
Moskova'dan gelmiş adam abi. Galatasaray'ın tek...
Ya gözüm seni çekeceğim başka kimsenin yok mu ya? Yani
Çekmeyin ya adam İspanya'dan gelmiyor Moskova'dan geliyor ya. Galatasaray'ın teknik direktörü falan değil adam ya. Hayırlı yolculuklar abi. Ne taraftan çıkacak?
bekliyorum önce sizin de almanızı bir taraftan çıkacağım.
Daha basın dağılsın. Yanlış adam. Yanlış adam. Dağıl.
Şakacı! Seni gidi şakacı seni.
Ya çok benziyor. Bir dakika ya bakayım ya.
Ya,
Bu ya bu ne olursun ya. Bu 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 bu. bu, bu ya.
ya tamam baba. Kimliğimi göstereyim ya.
Evet
Serdar gidiyormuş doğru mu?
Kimliğimi göstereyim. Bak.
Kimliğine gö kimliğine göstereceksin biz seni tanıyoruz. Sen tanınmamak için yapıyorsun bunu değil mi?
Tamam hayır hayır. Bir saniye.
Şimdi Galatasaray'a sen geldin değil mi?
Hayır.
Kim gelir?
Bu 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 Galatasaray'a gelen teknik direktör bu.
Hayır.
Ya ne?
Hayır hayır.
Aa!
Hayır hayır. Hayır. Hayır.
Bravo, bravo, bravo.
Ah. Bir saniye, bir saniye. Hayır abi bir saniye. Abi.
Tamam. Sensin değil mi? Sensin değil mi?
Hayır değilim abi değilim.
Nasıl ya? Bana söylüyorsun. Yalan söylüyorsun.
Hayır.
Sensin ya. Lan yalan söylüyorsun
Peki
Hayır.
ya.
Galatasaray önümüzdeki sezon şampiyon
Şu an çarpsın değilim.
Bir dakika.
olma ihtimali var mı efendim?
Dur bir saniye.
Bir dakika.
Tamam tamam değilim.
Tek tek konuşalım.
Evet.
Şimdi İtalya'dan, pardon İspanya'dan, Esmersin de belli.
Evet. Evet. Evet.
İspanya'dan Galatasaray Kulübü'ne yeni bir teknik direktör geldi.
He.
O sen değil misin?
Değiliz, değiliz, değiliz.
Duruşunuz aynı.
Hayır ya.
İnanmıyorsun. Ya misafirim geç kalacak ama.
Yalan yapıyorsun ya. Vallahi sen.
Ben en iyisi memurlardan yardım isteyeyim çünkü yani ben misafirim gelecek, annem gelecek.
Vallahi sen değil misin? Yemin et.
Hayır abi bek bir bekleyin beni ben şimdi misafirim gelecek. Yemin ediyorum ya neyin üstüne istiyorsan yemin edeyim sana.
Vallahi billahi de.
Vallahi billahi yok ya.
Sen değilsin değil mi?
Hayır ya.